Değerli öğrencilerimiz, sayın velilerimiz, bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Sizlerden tekrar ricam, lütfen beni takip ederken yanınızda kalem, kitap, defter, araç, okul araç ve gereçlerini bulundurunuz. Şimdiden teşekkürlerimi sunar, sizlere başarılar dilerim. Bugünkü dersimiz matematik, konumuz ise dört ile çarpma işlemleri. Biz geçen derslerimizde bir ile, iki ile, üç ile çarpma işlemlerini söz et, çarpma işlemlerini geçmiştik ve ayrıca Pisagor tablosundan da söz etmiştik. Pisagor tablosu bize çarpım tablosunu ezberlemede kolaylık sağlayan bir yöntemdir. Geçelim dörtlere. dört çarpı bir eşittir dört. dört çarpı iki eşittir sekiz. dört çarpı üç eşittir on iki. dört çarpı dört eşittir on altı. dört çarpı beş eşittir yirmi. dört çarpı altı eşittir yirmi dört. dört çarpı yedi eşittir yirmi sekiz. dört çarpı sekiz eşittir otuz iki. dört çarpı dokuz eşittir otuz altı ve dört çarpı on eşittir kırk şeklinde yazılır. Geçelim matematik kitaplarındaki yetmiş dördüncü sayfadaki etkinliğimiz. Bu, bu etkinliğimizi lütfen kendi evinizde ailenizle beraber uygulamanızı istiyorum. Yaptığınız bu ödevleri ise kendi öğretmeninize teslim edebilirsiniz. Diğer bir çarpma işlemlerinin anlamı ise çarpma işlemi ile toplama işlemi arasında bir ilişki var mıdır? Tabii ki vardır. Bu konuda diğer derslerde de söz etmiştik. iki artı iki artı iki, üç tane iki altı eder. Yani üç çarpı iki eşittir altı. iki artı iki artı iki eşittir üç çarpı iki şeklinde yazılır. üç tane iki anlamını taşır ve sonuç yine altıdır. Sonuçta değişiklik olmaz. Gelelim diğer bir etkinliğimize. Kümelerimiz var. Kümelerimizin içinde ikişer ikişer elmamız var. Şuraya iki, buraya iki, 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 iki. Yani eklersek kaç tane ikimiz var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iki eşittir on. Sayalım bakalım doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Geçelim limonlarımıza. üç artı üç artı üç şeklinde yazabildiğimiz gibi üç tane üç eşittir dokuz, üç çarpı üç eşittir dokuz şeklinde de ifade edebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sonucumuzun yine dokuz olduğunu görüyoruz. Geçelim bir diğer örneğimize. dört artı dört artı dört artı dört. dört tane dört eşittir on altı. dört çarpı dört eşittir on altı şeklinde yazılabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sonucumuzun değişmeyeceğini görüyoruz. Diğer bir örneğimize de gelince ise çilekler örneğimiz var. Kümemizde beşer tane çileğimiz var. beş tane beş eşittir yirmi beş. beş çarpı beş eşittir yirmi beş şeklinde yazılır. Şuradaki hamburger sayılarına bakalım. iki artı iki artı iki şeklinde yazılır. iki çarpı bir, iki, üç, dört şeklinde de yazılır ve iki çarpı dört eşittir sekiz tane hamburger olduğunu görebiliriz. Bugün de beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.